Performansını beğenmediğim ürünleri bugün konuşmak istiyorum. Bu ürünlerin markayla hiçbir alakası yok. Tamamen performanslarından ya sonradan memnun kalmadığım ya da başlangıçtan beri memnun kalmadığım veyahut da biraz daha beklentimin altında kalan ürünleri derledim. İlk önce Rare Beauty ile başlamak istiyorum. Ben bunu online sipariş verdim ve mini boyunu söyledim denemek için. Başta gerçekten çok memnundum ama daha sonrasında çabuk kuruduğunu fark ettim. Ürün uyguladıktan sonra kirpikte nokta nokta dökülme yapıyor. Çok net bir şekilde kuruduğunu görebiliyorsunuz. Bu bana göre büyük bir eksi. Beaulis'in Base It far bazı var. Bildiğiniz normal bir krem gibi. Kalıcılık konusunda da bence öyle ahım şahım bir değişiklik yapmıyor. Sadece göz kapağını nemlendirmekten başka bir etkisinin olduğunu ben gözlemleyemedim. Mauve markasının böyle simli bir farını almıştım. Simleri çok güzel duruyor. Ürünü satın aldıktan sonra bir kere elimin üzerinde swatchladım. Onun haricinde hiç kullanmadım ve kapalı ortamda oda sıcaklığında duruyor. Şu anda kupkuru. Ürün kendi kendine bitmiş yani. Revolution markasının şeffaf sabitleyici kaş ve kirpik maskarasını bitirdim. Çift taraflı bir ürün. Bir tarafının fırçası bu şekilde uzun. Tarafı da kaşa daha uygun şekilde kısa yapılmış. İki tarafın da yapısı aynı zaten. Doğru düzgün kaşı tutmuyor. Başta aslında memnun kalacağımı düşünüyordum. Çok da umutluydum ama maalesef güzel çıkmadı. Maybelline'in Plump It serisinden 003 Pink Sting rengi var bende. Bunu çok seviyordum ama daha sonrasında rengiyle anlaşamadım. Aslında tamamen benim kişisel fikrimin değişmesinden kaynaklı. Rengi için bunun acısına bu kadar <laughs> katlanmak çok mantıklı gelmedi bir süre sonra bana. Maybelline'in Tattoo Liner serisinden iki tane rengim var. Bilmiyorum ben mi doğru düzgün uygulayamıyorum ama çok çabuk akan bir renk. O yüzden kullanamadım. Bu da bulaşma, yani rengi çok fazla bulaştırıyor. Aslında çok güzel bir mavisi var. Bakın şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur. Ters oldu. Şöyle bakın. Tatlı, canlı bir mavi ama dediğim gibi dağılıyor. Yani sürekli kontrol etmek gerekiyor da bir üründe de o kadar zahmete girmeyi sevemiyorum ben. Wet n Wild'ın ki hala kullanıyorum. Maalesef bitirmeye çalışıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bunu 19'a bulmuştum gratis'te online'da. Ben bunu şöyle düşündüm. Daha öncesinde bu kısım mavi kapaklıydı. Biraz daha küttü. Ben bunun içeriğinin de değiştiğini umarak almıştım ama hiçbir farkı yok. Yine performansı kötü. Son olarak Monamore markasının böğürtlen ya da karadutluydu. Tam hatırlayamayacağım şimdi. Lip balmı var. Rengi bu şekilde. Aslında rengi çok güzel ama nemlendirmesi sıfır. Bir lip balmda ben nem, bir doygunluk beklerim. Sadece renk için alınabilir. Onun haricinde herhangi iyi bir performansı olduğunu da düşünmüyorum. Dediğim gibi bu ürünlerin markasıyla hiçbir alakası yok. Tamamen kişisel fikirlerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni takip edip bu videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Öpüyorum hepinizi. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.